Plato Üniversite Hazırlık Koleji, Eğitime Yön Verenler programını gururla sunar.
As TV ekranlarından Eğitime Yön Verenler programından mutlu günler. Bugünkü konuğumuz bir başarı hikayesi, mütevazi ve vatandaşın gönlüne taht kurmuş bir siyaset adamı. Gönlünü halka açan, desteğini herkese veren, hizmetlerini Balkanlara kadar ulaştıran, iki dönem üst üste Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen, eğitime verdiği destek, eğitimi hayat boyu öğrenme kapsamında değerlendiren ve meslek edindirme çalışmaları içinde BUSMEK'i ileri seviyelere taşıyan, eğitime yön veren bir başkan. Sayın Recep Altepe konuğumuz. Sayın Başkanım, öncelikle yoğun programınız içerisinde bizi kırmayıp geldiniz, zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz sohbetimizi sürdüreceğiz. Lakin sizin hayatınızdan bazı kesitlerle ilgili bir çalışma hazırladık. Size de sürpriz olacak. Ne dersiniz? Birlikte izleyelim.
Teşekkür ederim.
Recep Altepe 1959 yılında Bursa'nın Şirin Mahallesi Elmas Bahçeler'de doğdu. Mütevazı bir ailenin çocuğu olarak büyüyen Altepe, ilkokulu Demirtaşpaşa İlköğretim Okulu, Ortaokulu Yıldırım Beyazıt Lisesi, liseyi de Tophane Teknik Lisesi'nde okudu. Başarılı bir lise tahsilinden sonra mühendisliğe merakı nedeniyle Gazi Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği bölümünü kazandı. Yüksek çalışma temposuyla üniversite eğitimini başarıyla tamamlayan Altepe, askerliğini 1982-1983 yılları arasında yedek subay olarak yaptı. Asker ocağında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da dönem arkadaşıydı. Vatani görevini yerine getirdikten sonra girişkenliği, çalışkanlığı ve azmi sayesinde 1983'te kendi firmasını kuran Altepe, kalorifer, buhar kazanı imalatı, ısıtma, soğutma tesisatı ve proje işleri alanında üretim yaparak ve istihdam yaratarak girişimciliğin önemli örnekleri arasında yerini almayı başardı. Siyaset yolculuğuysa 1989 yılında Refah Partisi il yöneticisi olarak başladı. Altepe 1994 yılından itibaren İl Başkan Yardımcılığı ve Yerel Yönetimler Başkanı olarak görev yaptı. Bir yıl Fazilet Partisi Genel Merkez Müfettişi görevinde de bulundu. 1994 yerel seçimlerinde Bursa Büyükşehir ve Yıldırım Meclis üyeliklerine, ayrıca BUSKİ Genel Kurul üyeliğine seçildi. Altepe 1999'daki yerel seçimlerde tekrar seçilerek üst üste iki dönem bu görevleri yürütme başarısını gösterdi. Bu görevler sırasında yurt içi ve yurt dışı gezilere de katılan Altepe, etkin bir yabancı dil kullanımı için iyi derecede İngilizce öğrendi.
Recep Altepe, Büyükşehir ve Yıldırım Belediye Meclislerinde bütçe ve mali işlerle İmar ve Ulaşım Komisyonu'nda yürüttüğü çalışmalarla da belediye başkanlığı görevinde yetkinliğini artıracak büyük bir bilgi birikimi ve tecrübe edindi. Altepe, 2004 yerel seçimlerinde AK Parti'den Osman Gazi Belediye Başkanlığı'na, 2009 yerel seçimlerinde ise yine AK Parti'den bu kez Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçildi. 30 Mart 2014'teki yerel seçimlerde kurulan sandıklardan yine Altepe'nin ismi çıktı. Altepe üst üste iki dönem Büyükşehir Belediye Başkanı seçilerek Bursa siyaset tarihinde bir ilke imza attı. Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği ile Marmara ve Boğazları Belediyeler Birliği'nin de başkanlığını yürüten Altepe'nin başarılı çalışmaları Türkiye sınırlarını aşmış durumda. Hayat boyu öğrenme çerçevesinde Halk Üniversitesi olarak da adlandırılan BUSMEK Sanat ve Meslek Edindirme Kurslarına büyük destek veren Recep Altepe, yüzlerce kursiyerin yetişmesini ve meslek sahibi olmasını sağladı. Tam bir Bursa aşığı ve Bursaspor sevdalısı olan Altepe, eğitim öğretim alanında da önemli projelere imza atmaya devam ediyor. Eşi Hüsniye Hanım'la 31 yıldır mutlu bir evlilik sürdüren Altepe, Ayşegül, Zeynep ve Ömer'in de babası. İki dönem üst üste Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Altepe, halkın gönlünde taht kurmasını sağlayan bir siyasi başarı hikayesinin kahramanı olarak nitelendiriliyor.
Nasıl buldunuz başkanım?
Evet. Teşekkür ederiz. <clears throat> Ben daha çok kursları, eğitim programlarını gösterecek zannettim ama bu daha çok bizim üzerimize olmuş.
Gerçekten ekibimiz. Evet, bu çalışmayı özellikle yapmak istedik. Aslında kamuoyuyla sizi bir kez daha, zaten sizi çok yakından tanıyorlar, bir kez daha tanıştırmak istedik.
Evet. Evet.
Beğendiniz umarız.
Çok teşekkür ederiz. Tamam.
Peki, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
BUSMEK sanat ve meslek edindirme kursları. Çok ileri seviyelere taşıdınız. İnanılmaz büyük rakamlar, hatta bugün Kemalpaşa'da yeni bir kursunuz açılıyor. Bundan sonra da ilçelere de hızla yayılmaya devam edeceksiniz. Ben BUSMEK'le ilgili görüşlerinizi almak istiyorum. BUSMEK, sanat ve meslek edindirme <clears throat> kursları çağın ihtiyaçlarıyla ilgili ortaya çıktı ve siz bu öngörüyü kamuoyu ile beraber paylaşarak çok güzel çalışmalara imza attınız.
Evet, Türkiye önemli bir ülke ve Türkiye hızla gelişiyor, kalkınıyor. Ve şu anda da dünyanın parlayan yıldızları arasında. Ve bu da neyle oluyor? Tabii ki bu güçlenme ve başta üretimle oluyor. Ne kadar üretirseniz o kadar güçlüsünüz. Ne kadar markalarınız varsa o kadar da zenginsiniz. Bu konuda bunun karşılığı üretim, bunun karşılığında çalışma, bunun karşılığında yetişmiş insan gücü önemli. Biz de bu anlamda tabii ki bize de çok görevler düşüyor. Çünkü Türkiye'mizin, ülkemizin hedefleri büyük.
Bizler de bu hedefler doğrultusunda şehrimizin de hedefleri büyük. Çünkü üreten şehir Bursa.
Evet.
Bakın Türkiye şurada 2023 hedefleri Cumhuriyet'in 100. yılında 25 bin dolarları hedefliyor gayri safi milli hasıla. Bu konuda şu anda milli gelirimiz 11 bin dolarlara yükseldi. Şu 10 yıl önce bu 3 bin dolarlardaydı. 2500-3000'deydi. Şimdi 11 binlere yükseldi. Şimdi bunun tabii ki Bursa'da da 14 bin dolara yakın, 13.500 civarında. Fakat Türkiye'de 25 bin dolara yükselmesi için Bursa'da en az 35 bin dolarlara yaklaşması gerekiyor. Türkiye ortalamasını yakalayabilmemiz için.
Evet.
Bu ne demek? Bu kalite demek, bu üretim demek. Her şey nereye bağlı? Eğitime bağlı. Şimdi bizler OECD ülkeleri ve geliri 10 bin doların üzerinde olan, yani 11 bin dolarlık bir ülke olarak gayri safi milli hasılası kişi başı eğitim düzeyi en düşük ülkelerden biriyiz. Bunun için hala ortaokul terk, ikinci sınıf terk gözüküyoruz. Yani orta 2 henüz bitiremedik. Yani 15 yıl önce ilkokul 2'deydik. Şimdi ortaokul 2'ye doğru geliyoruz. Bu tabii önemli bir mesafe kat ettik.
Evet.
Ama çok daha mesafe kat etmemiz gerekiyor. Çünkü üretmemiz gerekiyor. Daha çok kalite üretmemiz gerekiyor. Kendi markalarımızı üretmemiz gerekiyor. Herkesin üretime katkı koyması gerekiyor.
Evet.
Toplumun daha üretken bir toplum olması gerekiyor.
Şunu söyleyebilir miyiz Sayın Başkanım? Çağın ihtiyaçlarına göre BUSMEK'teki eğitimlerin konuları belirleniyor ve siz <clears throat> istihdama yönelik kişileri yetiştirip bir an önce istihdam edilmeleri için onlara yol ve yöntem göstermiş oluyorsunuz.
Tabii. Tabii. Hedefimiz burada insanları en güzel şekilde çalıştırmak, üretime katkı bulmak. Burada ne yapıyoruz? Özellikle tabii ki üretemeyen kesim. Burada çok büyük oranda hanımlarımız, kadınlarımız. Bunlar üretimin genelde büyük oranda dışında. Tabii ki üniversite mezunu hanımlar konusunda Türkiye farklı. Avrupa'ya göre hemen hemen ilk sıralarda, en önde. %70'in üzerinde, %70'lerin üzerinde 70 küsur üniversite mezunu bayanımız çalışıyor. Yani üniversite okuyanlar pek durmuyor. Yani okudum okudum boşuna gitmesin, boşuna mı okudum mantığıyla %75'lere yakın Türkiye'deki nüfusu çalışıyor.
Hı hı.
Ve fakat bu diğer kesimlerde bu yok. Bunun için de hedef kitle hanımlarımızın üretime katılması ve diğer üretemeyen kesim erkekler. Bu kapsamda da bizim BUSMEK kurslarımızın açılışı da insanları meslek sahibi yapmak, beceri sahibi yapmak, ömür boyu gelir elde edebilecek.
Evet.
Bakın herkes kendine göre bir mesleği var. Benim babadan mesleğim var. Her türlü sanatkar olarak benim babalarımız, dedem mesleği bıçakçı. Hepimiz her türlü bıçak yapılabiliyor.
Aslında şunu söyleyebilir miyiz Sayın Başkanım? Siz BUSMEK'te insanlara balık tutmayı öğretiyorsunuz, değil mi?
Tabii. Yani biz burada mesleği öğretiyoruz, balık tutmayı öğretiyoruz. Bakın ne göreve gelirseniz gelin, elinize mutlaka meslekler olmalı. Bizim dediğimiz gibi atalarımızın, babalarımızın mesleği bıçakçılık. Biz de onların yanında okulda okurken her türlü bıçak yapmayı öğrendik. O konuda da bir sanatkarız aslında.
Ama bunun yanında biz mühendisiz. Bizim her türlü üretim, mesela ben makine belediye başkanıyım ama belediye başkanı yanında her türlü araç üretebilen, her türlü makine üretebilen, her türlü basınçlı kap üretebilen, yani soğutma, ısıtma sistemlerini kurabilen cihazları da üreten yıllarca yaptığımız işler. İşte tramvayı yapmak benim mesleğimdi ama 99'lu yıllarda İstanbul Belediyesi cesaret edemeyince artık belediye başkanlığımızda belediye başkanlık yaptırmak kaldı. Bunlar kendi mesleğimiz. Makine yapmak, makine imal etmek. İşte herkesin bir meslek sahibi olması gerekiyor.
Evet, BUSMEK'le hedeflediğiniz budur.
Şimdi vatandaşa soruyorsun, geliyor, diyor ki vatandaş ben işte her işi yaparım, böyle bir şey yok. Ben ne yaparım? İşte ben freze makinesinde çalışırım. Ben tornacıyım. İşte ben mobilyacıyım. Ben iyi ağaç oyma işi yaparım gibi. Veya işte ben dokuma yaparım. Yani kumaşı iyi dokurum veya tağırcılığım var. Herkesin bir işi iyi bilmesi gerekiyor. Bir meslek dalını bilmesi gerekiyor. Kadın, erkek, herkes için geçerli bu. Hayatın her türlü durumu var. Ve herkes üretme durumunda. Ne kadar üretirsek o kadar güçlü olacağız.
Evet, bizim yaptığımız röportajlar var. BUSMEK'le ilgili, BUSMEK'te eğitimlerini almış. Yalnızca meslek edindirmenin de ötesinde aslında ev hanımlarını BUSMEK dışarıya çıkarmış, sosyal hayatla bütünleşmelerini sağlamış ve çok <clears throat> mutlular.
Tabii.
Bir de çok fazla şube olduğu için ulaşılabilir.
Evet.
Kendi mahallesinde hemen BUSMEK'e ulaşabiliyor. Hemen BUSMEK'ten bir eğitim alabiliyor. Bu çalışmayı nasıl yönetiyorsunuz?
Şimdi tabii bizim amacımız dediğimiz gibi hanımlarımızı üretimin içine çekmek, kendi başlarına üretim yapabilir hale gelmesi. Gerek kendi evinde yapabileceği üretimler var. Yani birçok hanımımız oturduğu yerde de çalışabilir, evinde de çalışabilir. Bugün Bursa'da evinde çalışıp üretim yapan on binlerce kadın var, aile var. Bunlar birçok branşlarda insanlara hizmet ediyorlar ve birçok üretimler yapıyorlar. Mesela yani ben biliyorum bıçakçıların bile evlere gönderip bu bıçaklara sap bastırıyorlar, onlara temizlettiriyorlar, ambalaj yaptırıyorlar. Bu tekstilciler, çeyizciler, özellikle çeyiz sektöründe ne lazım? Ama o çeyizi bilmek lazım. Yani o beyaz iş nasıl yapılıyor onu görmek lazım. O dikiş nasıl yapılıyor, ilmek nasıl yapılıyor onları öğrenmesi lazım ki evinde yapabilsin. Oturduğu yerde ona iş de gelebiliyor.
Evet.
Yani burada amacımız hanımlarımıza bunları öğretmek. Onun için ne yapıyoruz? Tabii ki hanımlarımız mahallelerinden ayrılmaları kolay değil. Çocukları var, okula giden çocuğu var, evde küçük çocuğu var. Onları belki 1-2 saatliğine emanet edebiliyor veya zaman olabiliyor. En yakın yerlerde kurs açalım. Tüm ilçelerimizde kurs açalım. Yaya mesafede gitsinler, gelsinler. Kurslardan en güzel şekilde istifade etsinler. Yani şehrin bir merkezini açmışsınız, onlarca kilometre uzaktan nasıl insanlar gelecek? Mümkün mertebe biz ayağına gitmeye uğraşıyoruz. Şu anda 18 ayrı merkezde kurslarımız var.
Evet.
11 ilçede.
Az önce dediğiniz gibi bugün de Mustafa Kemal Paşa'da açıldı deniz.
Hı hı.
Yeni ilçelerimizden Orhaneli'de de, Orhan Gazi'de de, İznik'te de açtık.
Evet. Orhan Gazi'de de.
Sırayla diğerlerinde de. Yenişehir'de, İnegöl'de, Karaca.
Aslında Türkiye'ye örnek olacak bir projeyi yönetiyorsunuz şu anda, değil mi?
Tabii. Yani örnek bunlar çünkü dediğimiz gibi herkese bir şey öğretiyoruz. Herkesin koluna bir altın bilezik takıyoruz.
Evet.
İşte hiçbir şey bilmiyorsanız ben şu işi yaparım dersiniz. Ne olur belki en kötü ihtimalle biraz ucuz çalışırsınız ama bir şey üretirsiniz, çalışırsınız, kimseye ihtiyacınız olmaz.
Evet, bu arada yurt dışı çalışmaları da var.
Evet. Tabii.
BUSMEK'in Kosova'ya götürdüğünüz bir çalışması var, değil mi?
Tabii. Şu anda tabii bizim buradaki çalışmalarımız, buradaki insanları meslek sahibi yapmamız, istihdama yönelik çalışmalar, ortak projeler sadece burada değil, aynı zamanda dışarıya yönelik de. Yani şimdi bizim komşularımız var, dostlarımız var.
Evet.
Başta Balkan ülkeleri, orada buradaki ilgili dernekler var. Onlarla birlikte mesela Kosova Üsküp Türkleri Derneği ile birlikte orada Kosova'da yaklaşık 20 kadar makine, orada dikiş makineleri alındı. Oradaki iş adamlarımızın desteğiyle orada güzel imalatlar kuruldu. Şu anda orada güzel konfeksiyon imalatları yapılıyor. Onlar kuruldu. Dediğimiz gibi buna benzer üretimler destek veriyoruz. Hangi konuda ne istenirse, bizden istenen ekip, ekipman, cihaz, işte şunları bize gönderiyor, onları gönderiyoruz. Oralarda üretimler kuruyoruz. Yani oradaki insanlar da, çünkü onların huzuru da bizim huzurumuz birbirine bağlı. Oradaki insanlar da üretebilir hale gelmesi gerekiyor. Yani toplumsal huzurun sağlanması için her yerde üretim şart.
Evet.
Yani tarlalar ekilmeli, tarım çalışmalı, endüstri çalışmalı, tüm sektörler, tekstili, makinası, her alanda faaliyet olmalı, üretilmeli. Bunun için insanlar yetiştirilmeli. Bizler de bu konuda insan yetiştiriyoruz. Ve yetiştirdiğimiz insanları da mümkün mertebe mesleğe faydalı olsun, güzel şeyler, güncel şeyler öğretelim. Yani mesela iş adamları kuruluşlarımızda ortak projeler yapıyoruz. BEKSİAD, Bebe Konfeksiyoncuları Sanayisi mesela.
Evet.
Onlar tüm sektörlere de aynı zamanda kalifiye eleman lazım.
Evet, aslında siz BUSMEK'te sanayiyi de iş dünyasında bir noktada birleştiriyorsunuz, buluşturuyorsunuz, değil mi başkanım?
Yani onlara da tabii. Aynı şekilde tabii sanayiyle iç içe olmak lazım. Niye?
Evet.
Çünkü üreten kişi, burada bu mesleği öğrenen kişi, dikiş yapmayı öğrenen, overlock yapmayı öğrenen, işte beyaz iş, iğne işi, diğerlerini öğrenen kişiler, bunları nerede uygulayacaklar? Bunları nasıl değerlendirecekler? Sanayiyle. Sanayi bir tarafta var. Sanayici işçi arıyor. Sanayici de kalifiye eleman arıyor.
Siz katılıyor musunuz peki Sayın Başkanım, Bursa'da işçisizlik var sözüne katılıyor musunuz?
Tabii. İşçisizlik var zaten. Bütün fabrikalar bize devamlı liste istiyor bizden.
Evet. Hı hı.
Bize başvuranları gönderin diyorlar. Biz de gönderiyoruz. Daha sonra şu anda sadece şu hemen yakın sanayi bölgemizden 3000 kişi isteniyor bizden.
3000 şurada sadece. Şu Dosap bölgesinde, sadece şu bölgede. Ve isteniyor insanlar genelde biraz şöyle daha şey olsun, daha tatili bol olsun, rahat olsun, masa başı olsun gibi böyle değişik veya kendi gücünden, kariyerinden daha üst yerlerde kendilerine iş arama gibi biraz bu şey var, rehavet.
Evet.
Yoksa Bursa'da üretim konusunda, Bursa'da iş konusunda sıkıntı çekilmez. Ne var? İşte biraz hareket edeceksiniz.
Evet.
Ne olacak? Bir şey öğreneceksiniz. Efendim kurslar açılıyor. Bakın biz ne yapıyoruz? Hangisine ihtiyaç var? Buna kurs açıyoruz.
Evet.
Diyelim otelcilik, aşçı, işte pasta pişiriyor, yemek pişiriyor. Bunu öğrenin ki bir yerde ben aşçıyım deyin. Öyle mi? Yani gelin bir işte çocuk elbisesi dikmeyi öğrenin, biçmeyi öğrenin. Ben bunu biçiyorum deyin. İşte ilmeklerini açıyorum deyin. İşte overlock'unu yapıyorum deyin. Ki size işte istihdam edilsin. Bu tür elemanlara ihtiyaç var. Onlarca eleman, yüzünüze eleman.
O zaman iyi bir Ar-Ge çalışması yapıyorsunuz her zaman, değil mi?
Tabii.
Bütün kurumlarla işbirliğiniz de devam ediyor. Özellikle sanayinin ihtiyaçlarıyla ilgili.
Tabii.
Onlardan gelen taleplerle yeniden revize ediyorsunuz eğitim programlarınızı.
Tabii onlarla birlikte yapıyoruz. Tabii onlarla birlikte yapıyoruz. Mesela <clears throat> biz bebek konfeksiyoncuları, iş adamları birlikte ne yaptık? Biz oradaki kurs merkezini tuttuk. Hocalarımızı koyduk. Onlar da makinaları, ekip ekipmanları verdiler. Diyelim 24-25 tane makine verdiler o bizim Esenler Erikli tarafındaki kursumuzda. O makinalarla insanlar üzerinde eğitim yapıyorlar, çalışıyorlar, üretiyorlar ve o meslekleri öğrenmiş oluyorlar. Onlar da daha sonra ilgili iş yerleri onları istihdam ediyor, kendi iş yerlerine çalıştırıyor. Onlar da işçi kazanmış oluyorlar. İşi bilen eleman kazanmış oluyorlar, kalifiye eleman yetiştirilmiş oluyor. Bunu herkes yapıyor. Değişik sanayi bölgelerimizde de bazı şey var.
O zaman hanımlar...
Bursa bu açıdan çok zengin. Bursa teknik açıdan, teknik eğitim açısından ben de az önce söyledim.
Evet.
Bakın teknik okul mezunuyum ortaokul, lisede de.
Evet.
Bizim teknik eğitimi en güçlü olan şehir Bursa. Onun için tüm sanayi burada hızlı gelişiyor. Burada çok daha ucuza, çok daha kaliteli ürünler elde ediliyor. Şurada üretilen ürünlerin %80'inden fazlası Amerika ve Avrupa'ya gidiyor. Niye? Kalite ürettiği için. Yani kaliteli üretimlerin merkezi başta Bursa. Çünkü Bursa kalifiye eleman merkezi.
Evet.
Ve elemana hala ihtiyaç var. Kalifiye elemanlara. Çünkü niye? Her geçen gün dünya çapında kuruluşlar Bursa'ya geliyor. Bakın benim belediye başkanlığımda ilk 10 yıl önce 300 yabancı şirket vardı. Şu anda 900 yabancı şirket var. Bunların hepsi ne için geliyor? Burada kalifiye eleman var. Burada uygun mallar en kaliteli bir şekilde üretiliyor ve dünya pazarlarında her yerde satılabilecek mallar üretiliyor. Bu avantajları kullanalım. Bize de Bursa'ya da devamlı kalifiye eleman ihtiyacı var. Burada sanayi arsası 600 dolar. Yandaki şehrimiz 1 dolara vereyim. Aynı şirket bana gelsin diye gitmiyor şirket.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz?
Yani altyapı var.
İstihdam yönünden de aldığımız eğitimlerle beraber Bursa'da bir an önce istihdam edilebiliriz. Çünkü Bursa'nın böyle bir altyapısı var.
Tabii. Haliyle Bursa'da bir mesleği biraz bildiğiniz zaman, herhangi bir konuda tekstil konusunun herhangi bir dalında eğitim gördüğünüz zaman, dediğimiz gibi herhangi bir diğer konuda sizin boş kalmanıza pek imkan yok.
Yani oturduğunuz yerde evinizde bile çok iş yapabilirsiniz.
Evet, yabancı dille ilgili de kurslarınız var değil mi Sayın Başkanım?
Yani <clears throat> evet, sadece tabii bizim kurslarımız sadece meslek edinmeye yönelik değil.
Yabancı dille ilgili.
Bizim kurslarımız az önce dediğiniz gibi kursa giden vatandaşlarımız, özellikle tabii ki hanımlar, bizim kursumuza herkes başvurabiliyor. Bu yıl 24 bin kişi başvurmuş.
Evet.
Ve bizim hedefimiz bu yıl 20 bin mezun vermek. Bugüne kadar da BUSME kurslarından 120 bin kişi yaklaşık mezun olmuş. 120 bine yaklaşmış. Ama bize 240 bin başvuru olmuş. Yarısını ancak cevap verebilmişiz. Bu sene de dediğimiz gibi yaklaşık 24 bin başvuru var.
Evet, bu çalışmalarınızla bu sayının artmasını hedefliyorsunuz.
Bizde 20 bin. Tabii hedefliyoruz. Daha fazla kitlelere ulaşalım.
Ve daha farklı konularda eğitim alabilmeleri için.
Daha fazla tabii üretime katkı sağlayalım. Daha fazla geliştirelim. Bu amaçla dediğimiz gibi yatırımlar yapıyoruz. Çünkü şimdi mesela bu 4 yeni ilçe dedik. Diğer ilçelerde de yatırım yapacağız. Hatta bazı bölgelerde, köylerin ortasında değişik üretimlere de katkı sağlayacağız. Artık kırsal kalkınma da var. Yani her alanda <clears throat> biz meslekler, kurslar vereceğiz, eğitimler yapacağız. Çünkü artık ilin tamamının kalkınması bizde, bizim sorumluluğumuzda, bütün şehir uygulamasıyla artık kırsalda değişik bölgelere, belki böyle 10-15 köyün ortasında da bunları açacağız ilçeler bittikten sonra. Niye? Üretime direkt katkıyı sağlayabilmek için.
Evet, o zaman şunu diyebilir miyiz?
İnsanlara destek olabilmek için.
Sayın Başkan Recep Altepe herkese ulaşabilecek bir yerde olmuş olacak.
Tabii.
Çünkü BUSME kurslarına katılanlar genellikle size çok teşekkür ediyorlar ve sizin bu konuda ileriyi gördüğünüzü ve onların yanında olduğunuzu hissettiklerini söylüyorlar.
Tabii. Burada bir yandan iş adamlarıyla çalışıyoruz.
Yaptığınız
Bir yandan değişik firmalarla çalışıyoruz. Mesela Orma Fabrikası, Nako. Onlar hem yünlerini veriyorlar. Hanımlarımız orada örgü, şişle ilgili yapılan örgüleri örüyor. Oyuncak bebek, değişik şeyler yapabiliyorlar. Oturduğu yerde bunları üretip tabii bunları gelire çevirebiliyorlar. Aile ekonomisine katkı sağlayabiliyorlar.
Katkıda bulunabiliyorlar.
Ve aynı bütçeye katkı sağlayabiliyorlar.
Özgüven.
Bir yandan da sosyo-kültürel yönden kendilerini geliştirmiş oluyorlar.
Evet.
Yani <clears throat> burada mesela bir meslek kursa gidip daha sonra diğerlerine gidenler de var. Burada hem öğrenmiş oluyor, meslek öğrenmiş oluyor, kendine özgüven artıyor. Bir yandan da müzikle ilgili kurs alıyor, enstrümanlar çalıyor, yabancı dil öğreniyor. Yani yabancı dil konuşabilir hale geliyor.
Bursa'da ikamet eden yabancılara da Türkçe dersi veriyorsunuz. Bu da çok altı çizilen bir konu.
Evet. Tabii bizde her geçen gün az önce dedim 300'den 900 yabancı şirkete çıktı, 1000'e doğru çıkıyor. Bu ne demek? Bursa'da yerleşik büyük oranda yabancı var.
Evet.
Bunlar bizim üretimin içinde olanlar, fabrikalarımızda ortaklarımız, sanayideki ortaklarımız, birçok mühendis, teknik eleman, çalışan, yönetici yabancı var Bursa'da. Bunlara yönelik kurslar da, bunlara yönelik değişik onlar da gelip bu el işleri kurslarına katılıyorlar.
İlginç Japon kursiyerlerimiz de var.
Aslında toplumla buluşmuş oluyorlar BUSMEK'e geldiklerinde, değil mi?
Tabii. Tabii yani
Orada bir komün bir ilişki kurabiliyorlar ve herkesle tanışabiliyorlar. Yabancılar için de çok önemli çalışma.
evet. Onlar da tabii önemli ve bizim burada el sanatlarımızı öğreniyorlar.
Evet.
Bakın seramikçilik ne, nasıl yapılıyor, nasıl çiziliyor, yapılıyor, pişiriliyor, öğreniyor. O bir meslek, o bir sanat.
Hı hı.
Bunu herkese açık bu. İlkokul mezunu olan, ilköğretim mezunu olan herkes ücretsiz bir şekilde bu kurslara katılabiliyor.
Ne güzel, ne mutlu.
Mesleğini öğreniyor, sanat öğreniyor. Sosyal kültürel yönden kendini geliştirecek kurslar. İster İngilizce öğreniyor, ister Arapça öğreniyor. Hangi dil lazımsa, hangi dile ihtiyaç duyuyorsa. Yani bu sosyal hayatta her zaman lazım. Dil bilen adam, okuduğunu anlayan insanlar.
Yabancı dilin önemiyle ilgili son bir sorumuzu soralım. Ne düşünüyorsunuz yabancı dilin önemi konusunda Türkiye'de?
Şu anda dünya globalleşti. Şu anda yaptığımız her işi dünya devletleriyle birlikte yapıyoruz. Türkiye de hızlı gelişti. Artık Türkiye dünyanın her yerinde var. Avrupa'nın her yerinde Türkler var. Her gün yüzlerce iş yeri açılıyor Türkler tarafından. Ve büyük bir dünyanın her köşesinde irtibat halindeyiz. Az önce dedim, 1000'e yakın yabancı firma Bursa'da olmuş. Artık dünya ile birlikte çalışıyoruz. Bunları oluşturabilmek için dillerin ortak olması lazım.
Evet.
Bir yandan dünya milletleri Türkçe öğreniyor. Öğretiyoruz, biz zorluyoruz zaten. Bizim Türklerin en büyük özelliği karşısındakini Türkçe konuşmaya zorlamaktır.
Ne güzel.
Bir yandan Türkçe yaygınlaşıyor. Bir yandan da dünya dilleri. Yani başta tabii ki İngilizce, Arapça olmak üzere bu diller de yaygınlaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bizim insanlarımız da artık öğreniyor. Rusça. Mesela artık iş yapıyorsanız Bursa'da büyük bir potansiyel Avrupa'ya, Amerika'ya belli bir potansiyel, başta bebe sanayi olmak üzere Rusya. Şimdi o diller öğreniliyor. Bakın bu işleri yapan insanlar bu dilleri konuşabiliyorlar gele gide. Özellikle o işi başlatan sektör yöneticilerinin çocukları. Onlar çok daha iyi bir şekilde dilleri öğreniyorlar. Ya gelen yeni jenerasyonlar.
Evet.
Bakıyorum arkadaşım Afrika ülkelerine motosiklet parçası yapıyor. Çocuğu Afrika'nın bütün dillerini konuşabiliyor.
Evet, ne güzel.
Gide gele öğrenmiş. Yani bunlar gelişim. Her alanda gelişim. Bursa çok hızlı bir mesafe kat etti.
BUSMEK'le ilgili
Bursa'nın bundan 15 yıl önce atölyelerinde imalat yapanlar şimdi holding patronu oldu. Birkaç fabrikaları oldu. Çocukları yabancı dil öğrendi, üniversite okudu ve artık Avrupa'nın ücra köşelerine bırakın, Afrika'nın ücra köşelerine kadar mal satmaya başladık. Onlar bizi bulmaya başladı. Şimdi bunlar güzel gelişmeler.
evet.
Aynı zamanda bizim bu BUSMEK'le ilgili mesela KOSGEB ortak çalışmalarımız var. İstihdamı girişimciye yönelik, iş yeri açmaya yönelik KOSGEB'de. Yani kursları bitirenler aynı zamanda iş yeri sahibi olsun.
Aynı zamanda.
Bunlara mesela 30'lar bin liraya kadar, yani eski parayla 30 milyara kadar hibe yardım, 70 bin liraya kadar Kredi desteği sağlanabiliyor. Ve bunlarla birlikte iş yeri sahibi oluyor. Onlarca kursiyerimiz iş yeri açtı bugün.
Evet.
Bursa'da 100'e yaklaştı iş yeri açan. Bu da güzel şeyler. Yani bu kurslardan mezun olup kredilerden, hibelerden yararlanıp iş yeri.
Aynı zamanda girişimcilik eğitimlerinde alanlar kendi iş yerlerini açma fırsatını bulmuş oldular.
Evet, aldılar, açıyorlar. Tabii yani bunlar gerçekleşiyor. Bir yandan da bu kursiyerlerimizin ürettiği malları satmaya, onları pazarlamaya gayret ediyoruz. İşte şimdi Merinos'ta olsun, İncirli, Davutkadı tabii.
O zaman istihdam çok önemli, değil mi Sayın Başkanım?
İstihdam önemli. İstihdam orada, hatta şu kurslardaki ürettikleri bile değerlendiriyoruz.
Evet.
Bu merkezlerde satıyoruz. Bir yandan da şu anda Altıparmak'ta büyük bir mağaza tutuyoruz. Sırf bu kurslarda üretilen, burada öğrendikleriyle üretim yapan öğrencilerimizin, kursiyerlerimizin ürettikleri mamuller satılsın diye.
Bu da çok güzel, bu da çok güzel bir çalışma.
Önümüzdeki günlerde Altıparmak'ta büyük bir mağaza açacağız.
Çok güzel, tebrik ederiz.
BUSMEK ürünlerinin satıldığı. Yani üretimi değerlendirelim.
Evet, gayet güzel.
Ürün dediğim gibi emek boşa gitmesin.
Sayın Başkanım, süreniz çok kısıtlı. Yönetmenim beni uyarıyor. Başkanın süresi çok kısıtlı. Buradan başka da bir programa yetişecek diye.
Evet.
Tabii ki BUSMEK çalışması, aynı zamanda bilim, teknoloji çalışmanız var.
Merkezleri, okullar, diğer kurumlarla ortak.
Merkezi okullarınız var. Ben
Eğitim çok geniş bir konu.
sizden söz alıyorum.
Evet.
İnşallah en kısa sürede birlikte tekrar yeni bir program yapmak üzere. Çünkü Eğitime Yön Verenler programı tamamen eğitimle ilgili ve yapılan güzel çalışmaların özellikle altını çiziyor.
<clears throat> Ve şimdiden sonra eğitime yön vermek başta Büyükşehir Belediye'nin görevi oldu. Biz geçtiğimiz dönem görevimiz olmadığı halde 350 okulu açtı, yardımcı olduğumuz okul.
Evet.
Değişik amaçlarla. İşte kiminin çatısını, kiminin duvarını, kiminin konferans salonunu, kiminin spor salonunu yaptık. Yarın da bir okulumuzun spor salonu açılışı var.
Çok güzel.
Ya ama şu anda artık bir yandan görev olarak verildi. Her ne kadar kaynak verilmediyse de şu anda birçok yerde okul inşaatı başladı.
Evet. Hayırsever vatandaşlarımıza buradan mesajımız olsun o zaman.
Evet, hayırseverlerle birlikte olsun. Biz Büyükşehir Belediyesi'nin şu anda birçok okul inşaatı başlattık. Bakın Millet Mahallesi'nde okulu ilk açtık. Şimdi birçok okullar, liseler hepsinde inşaatımız var.
Evet.
Zaten devam ediyordu. Spor salonu ve diğer tesisler. Şu anda okulların kendilerini yenilemek. Artık eğitime birinci derecede belediyeler yön veriyor.
Evet.
Çok yakın gelecekte tüm okullar bize devredilecek. Şu anda hazırlığı yapılıyor.
Çok güzel.
Eğitim tamamen belediyelere devrediliyor.
Evet, bunu tekrar
Ve bu sadece müfredat konusu Ankara'dan ve eğitimin tamamı artık belediyelerin elinde olacak.
evet.
Bu ileri ülkelerde böyle. Demir perde ülkelerde sistem çöktükten sonra belediyeler devretti. Bizde de sistemin çökmesine gerek kalmadan devrediliyor. Bu konuda da kararlar alındı ama belli bir süreçte bu da gerçekleşecek.
Çok güzel. Bu çok yeni ve kamuoyunu ilgilendiren bir haber olacak.
Evet.
Bunu tekrar diğer bir programda konuşalım Sayın Başkanım.
Tamam. İnşallah. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İlk fırsatta tekrar ağırlamak isteriz sizi Sayın Başkanım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz tekrar.
Eğitime Yön Verenler programının bu haftaki konuğu eğitimi hayat boyu öğrenme anlayışı içinde yürüten ve BUSMEK'i ileri seviyelere taşıyarak eğitime yön veren Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Recep Altepe oldu. Önümüzdeki hafta aynı gün ve saatte eğitime yön veren bir başka konuğumuzla karşınızda olacağız. As TV ailesi olarak mutlu günler diliyor. Eğitimin hayatınızdan bir an olsun eksik kalmamasını arzu ediyoruz. Hoşçakalın.
Plato Üniversite Hazırlık Koleji Eğitime Yön Verenler programını sundu.